Bugün Minecraft'ta canlar ne yapıyoruz? Şöyle bir koluma bakın bakayım. Elimde ne var? Elimde ne var? Albedo'nun saati var. Ultimatrix diye geçiyordu sanırım zamanında bunda. Ben çok eski izlediğim için hatırlamıyorum. Bununla canlar Yusuf Emir'i trolleyeceğiz. Peki ne yapacağız? Göreceksiniz zaten. Şimdi canlar bakın nelerimiz var. Uzaylılarımız bile farklı. Yani şurada bir şey var. Bunu en son göstereceğim. Bu çok epik. Burada bir sürü uzaylımız var. Bunları istediğimiz gibi böyle dönüşebiliyoruz. Evet, bunlar biraz ufak tefek böyle görsel sıkıntılar olabiliyor. Bunlar biraz da beta karakter şu anda. Oo. Oğlum ne oluyor? Aşırı korkunç oldum. Bir dakika. Bir dakika, tam eski halime döneyim. Oğlum bir korku filmine döndü, tamam. Şimdi canlar, trolleme geçmeden önce kanala abone ol, videoyu beğenmeyi unutmayın ki bu tarz şeyler daha sık gelsin. Farklı farklı Omnitrix'lerimiz var. Pembe Omnitrix'imiz bile var. Haberiniz olsun. O zaman hadi video geçelim. Şimdi canlar, hemen şuradan ajanlığımızı adabıyla yapalım. Bakalım Yusuf'un buralarda mı? Değil. Şimdi canlar, şuradan hemen klasiktir. Ateş topuna dönüşelim. Hemen bakalım ateş topumuz. Aa doğru. Şimdi canlar siz tabi bilmiyorsunuz. Burada canlar bir komut var, böyle görebilirsiniz. Burada bir sürü uzaylımız var. İstediğimizi seçip direkt dönüşebiliyoruz. Ya neydi ya? Ateş olan neydi hatırlamıyorum. Hepsi var böyle. Mesela şey olayım. Tetramant olayım. Aynen. Bastım. Sağ tık. Bakalım Tetramant 4 kolmuş. Tamam. Şimdi can, o zaman biz önce klasik... Şu olabilir miyim? Önce 4 kol olayım. Aynen. Canlar bayağı kırmızı bir 4 kol olduk. Şimdi canlar, şu köyün şöyle içinden geçelim ya. Ne dersiniz? Ufak tefek önce bir etrafa korku vermeye başlayalım. Yusuf Emir'e bir gözdağı ver. Oğlum zaten ben yakmama gerek yokmuş ki. Köy yanıyormuş zaten. Bu kediyi alabiliyor mu? Ha tamam, bunu tutabiliyorum. Atayım. Eve attın değil mi? Evet. <laughs> Blok kırdım. Blok kırdım oğlum, çok iyi. Mesela bu özelliğim ne? Şöyle. Oğlum aşırı iyi. Böyle özellikler de var. Tamam hemen şimdi şöyle bir deneyelim. Hah. <laughs> Gördü beni bu arada. Beni bu arada gördü canlar. Bakayım ben buradan gezerken beni görecek mi? Şunları da bir sileyim de geldi envantere. Tut lan. Hadi gel bakayım, bana vurmaya çalış. <laughs> Hızlı öldü. Çok hızlı öldü. Oğlum ben buradan topuk canlar. Hop bak zıplıyormuş gibi gözüküyorum şu an hala. Uzaklaştım. Şu an canlar ben topuk. Hemen ben topuk. Burada eski halimize dönelim. Hüseyin bizi görmesin. Hemen o zaman canlar diğer uzaylılarımıza deneyelim buradan. Burada dönüşebiliyoruz da ben böyle mesela galvan olayım. Ha, galvanı biliyorum. Galvanı biliyorum, tamam. Burada neyimiz var? Kineklerini bilmem ne. Hop bunu seçtim. Hemen şimdi canlar şöyle resetledim. Aha, şimşek hızımız var. Güzel. Ama bunun levelini arttırmam lazım. Yo, arttırmama gerek yok. Tamam.
Canlar gördüğünüz gibi kırmızıyım bir de ya. Ama dur ben çok hızlı böyle birden dönüşümler gerçekleştiriyorum ya. Dur böyle heyecan çıkmaz ki bunun. O ne lan? Minecraft ilk defa böyle bir yapı görüyorum. Aa, Hüseyin'i buraya getiririz. Hüseyin'i buraya getiririz canlar. Bu arada bu ne özelliğe yarıyor ne? Mesela burada bir şey var. Oo, kayabiliyorum. Tamam güzel, buna deneriz. Şimdi Hüseyin'in yanına gideceğim. Hüseyin'in zırhı mırhı yok. Ama benim vardı. Hemen şuradan zırhlarımı giyeyim. Kolumu görmemesi lazım. Bakın. Kolumu görmemesi lazım. Yani şöyle takılacağız Hüseyin'in yanında. Şu şekil. Tamam mı canlar? Hüseyin'in yanında şu şekil takılacağız. Yoksa anlar. Hemen şu elmasları falan da vereyim de Yusuf Emre. Heh, şuradan bir de demir alayım. Tamam şimdi hemen canlar. Eve doğru yürüyormuş gibi yapıyoruz, tamam mı? Bak bozuntuya vermiyorsunuz. Hadi bakalım. Levele bakmayın. Uzaylıları böyle level atlatabiliyoruz çünkü. Şimdi şuradan bir gidelim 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 gidelim. Bu ev yanmış. Bu ev niye yanmış? Yusuf Emre sana zırh malzemeleri getirdim. Duymuyor ben tabi. Yusuf Emre. Zırh malzemeleri getirdim.
Oğlum oyunda 4 kol var lan.
Ne alaka be?
Ne bileyim oğlum, atladı zıpladı. Şuraya baksana, parçaladı bak.
Lan creeper patlamış gibi ama neyse. Yusuf Emre al bakayım şunları.
Ya geri zekalı seni. Creeper patlasa Creeper derim değil mi?
Al al onları al.
Özürlü taklit yapma ya.
Onları al. Aldın mı?
Allah Allah, al bunu sok bir tarafına ya. Aa, 2 saniye sinirlendiriyorsun ya.
Ayıp ediyorsun ama ya. Ben
Creeper patlaması gibiymiş. Ya Creeper patlaması olsa anlarım değil mi?
anlamazsın işte. Ben mağaraya gidiyorum.
Ya, ya lan oradan hadi bir daha gelme buraya.
Ben maden toplamaya devam.
Gelme!
Nereye? Ne yapıyorsun oğlum?
Öldüreceğim seni.
Hayır. Yürü git. Oğlum yürü git la. Yusuf öleceğim bak. Döverim seni. Ben topuk. Ben topuk. Gelme.
Bugün kaçtın yarın elimden kaçamayacaksın.
Ne? Anlamadım ama bir şeyler dedi canlar ya. Tamam şimdi canlar. Bak çok tatlı gidiyor. Çok tatlı gidiyor. Zırhlarımızı hemen çıkaralım. Hemen şöyle şuna bir geçelim. Oyunu peaceful alacağım çünkü buradaki tek zararlı canlı benim canlar şu an. Hemen uzaylılarımızdan kodla girelim. Aynen şimdi canlar normal bakın burada saate böyle ilerledikçe değişiyor uzaylılar. Ama kodda yazılı olmayan şeyler de var. Mesela bu yok galiba. Nucleonix. Bakalım. Hop. <laughs> Canlı ama bu yeşil. Yapacak bir şey yok. Beta'daki canlıları da test ederiz bu şekilde. Acaba ne yapıyor bu? Bu ne? Kolunu V ile bir şey tutuyor. Ben anlamaya çalışıyorum. M ne yapıyor? Acaba oha! Ne? Ya kreatife geçeyim. Canlar o ne? Oğlum! Ben ne yaptım? Oha! Yusuf orada bir şey diyeyim mi? Oraya şu an. Dur köyü yok edeyim mi? Canlar köyü yok ediyoruz. <laughs> Semir gördü mü acaba o köyün halini? Oğlum çok kötü oldu köy. Şuraya patlattım bir daha bakalım deniyorum. Evet patlattım orayı da. Yusuf şu an beni görüyor bu arada büyük ihtimalle. Burayı da patlattım. Dur basılı tutmam gerekiyor. Hop güm. Oğlum köyde bir şey kalmadı. Bu ne yapıyor peki? Bak bu bir işe yaradığını görmedim daha. Yusuf buraya gelmeye çalışıyor. Ben olsam gelmezdim.
Oğlum evin altı yok oldu. Çok iyi. Ben böyle bir şey olacağını tahmin etmemiştim. Bunu ilk defa deniyorum bak. Oğlum iri yarıda bir şeyiz ya, o çok korkutucu. Tamam dönüşmeyeceğim. Farklı uzaylılara dönüşmek istemiyorum, tamam. Oğlum evin altı yok oldu. Oğlum durum çok kötü. Bir dakika şu dağı deleyim. Şu dağı deleyim. Çok efsane görüntü oluşturur. Bekle. Hüseyin de arkamdan geliyor bu arada. Güm. Geliyor. Bana vurmaya mı çalışıyor? Ne yapıyor anlamadım ki. <laughs> Tek yedik. Aa, beni kedi zannediyor ki et veriyor bana. Ya oha dalı. Oğlum dağı deldim lan. Şimdi bunu en son tekrar dönüşürüz. Bu çok güçlüymüş. Evi bununla yok ederiz. Bununla evi yok ederiz canlar. Bir daha dağı deliyorum. Tamam. Oğlum. Hüseyin peşinden gelmeye çalışacak benim. Hüseyin peşinden gelmeye... <laughs> Dağı niye deliyorsun? Gerizekalı der gibi tipi var. Bir dakika. Bir de bakmam lazım. Tutturabilir miyim? Bir dakika şöyle bir şey yapsam. Mesela. Kafana indim. <laughs> Ben topuk. Canlar ben topuk. Oğlum düşündüğümden çok daha kötü yaptım orayı. Dur şöyle kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum. Nükleer. Harbi nükleer bu arada. Dur. Eşyalarım var mı envanterimde? Bunları Lan iyi ki zırhları giymemişiz, yoksa bayağı belli oluyormuş. Elimizdekiler belli oluyor mu? Elimizdekiler de belli oluyor. Tamam güzel, iyi ki elimize bir şey almamışız. Güzel. Bunun leveli var mı? Leveli yok, tamam. O zaman canlar şöyle bir hareket çekebiliriz. Eski halimize dönüşelim. Bunları o neydi oğlum ya? Cobblestone. Infested bunlar ya. Normal cobblestone. Gold. Şöyle. Şöyle şöyle. Tamam. İki stack gold'la gidelim. Biraz diamond. Tamam. Biraz da iron abi. Azıcık da demir lazım bize. Hani demir daha çok bulduk ama o kadar değil. Şimdi canlar eve gitmem lazım. Nereden gideceğim? Bakalım nereden gitsem, nereden gitsem, nereden gitsem. Oğlum. Bu arada canlar benim acilen şu hareketi çekmem lazımdı. Şimdi bir dakika, gene sol kolumuz can. Unutmayın, sol kolu görmemesi lazım. Şunu bir öldüreyim. Tamam, güzeldir. Bakalım nelerimiz var burada. Ben nereye geldim ya? Ev nerede? Ben bayağı uzaktayım galiba cana köy şu an. Ha bu ilk patlatılan yer değil mi? Oğlum. Oğlum o ne? Lan ne olmuş buraya? Bu ne oğlum? Oha. Uzaktan daha belli oluyor. Bu ne oğlum? Parkur yaparsın lan burada. Bu ne? Dur, toplayayım şunları. Ne vuruyorsun be? Oğlum.
Buranın nasıl oldu mesela umurunda değil mi mesela tam olarak?
Yarım saattir onu soruyorum zaten. Oğlum ne hale geldi burası?
Creeper patlattı ya, Creeper aynen. Creeper patlatıyor işte buraları görmüş olduğun gibi.
Lan yürü git, bunun için nükleer creeper lazım. Bu ne?
Ben geri zekalı sen o zaman dedim değil mi? Dört kol var diye. Şimdi garip bir yaratık var.
Oğlum.
İçinden geçti. Daha deldi lan adam.
Gördüm oğlum. Ben şuradan geldim zaten. Öbür taraftan geldim. Orada da delik var.
Allah Allah ya, gelip bana şey Creeper'dır o. Al Creeper sana monte olsun be.
Oğlum bu ne ya?
Kastamonu ayısı seni.
Ne yapacağız?
Ne bileyim ne yapacağız?
Oğlum bir şey diyeyim, bunu delen bize her türlü deler bu arada.
Geldi zaten 5 defa öldüm.
Oha, adam üşenmemiş saymış ya.
Ne bileyim salladım 5 lira herhalde.
Yusuf Emir şunları al. Şu da yeni. Lead gelmiş. Şuradan da biraz demir var. Cobblestone'lar lazım olursa. Evde bir zarar yok değil mi?
Yok.
Ha iyi.
Sen nereye gidiyorsun? Niye bana bunları veriyorsun? Gelsene eve geri zekalı.
Ha olur. Alıştım ya madene gitmeye ondan dolayı. Buraya da tam adam gibi tarla yapalım Yusuf Emir ya. Burası yamuk yumuk duruyor.
Ya yemişim tarlanı ya. Allah Allah soruna bak sen hala tarla diyorum sıkıntılım sen mal mısın?
Ya teorik olarak evet ev kalmadı ortada da yani.
Ya şu anki sence durumumuz şey mi ya? Oğlum niye orayı kırarak geliyorsun sen geri zekalı mısın?
Kapatırsa cobblestone ya.
Mal mısın? Mal mısın?
Oo, eve de zarar gelmiş ya. Neyse Allah'tan prefabrik.
Oğlum bak madene in, madene gel gel buradan madene in.
Oradan mı ineyim?
Evet in.
Tamam iniyorum.
İn.
Bu ne oğlum? Oo, ben bu şey açılan deliği araştırmaya gidiyorum ha. Bir şey var mı diye bakacağım. Tabi oradan duyulmuyor. Oğlum hiçbir şey de yokmuş zaten burada ya. Yapacak bir şey yok. Hoppala hadi bakayım. Canlar o neydi ya? Vallahi bilsem. Aha! Lan arasam bulamam bu ne? Neyse kırayım şunu da. Şimdi canlar. Klasiklerden mi gidelim? Nasıl gidelim? Klasiklerden de gidebiliriz. Aynen klasiklerden gidelim. Çat. Heh, şimdi böyle kırmızı modlara giriyoruz. Canlar. Şimdi şöyle bir survival'a geçelim. Buradan şunun yeteneklerini bir açalım. Bütün yetenekleri açmam lazım çünkü. Lan XP harcıyor diye biliyorum. O yüzden XP'ye abandım. Şu an bütün yeteneklerini açtım değil mi? Evet, XP'den gitti galiba. Şimdi V'ye basınca görünmez oluyorum. Oo, bunu bile beklediniz. Çok iyiymiş. Hemen can yetenek testi. Bu ne? Tamam, öldürüyor. Bayağı hasar veriyor. M ne? Oha oğlum, bloktan içinden geçiyorum. Aşırı iyi. Ö'ye tamam, Ö'ye basınca eski halime döndüm. Tamam. Hocam o kadar da değil. Haydi bakalım. Güzel. Şimdi canlar ama şöyle kendime effect, give, Yunus LP, Resistance 99 turu. Ha, ölmemem lazım. Çünkü biraz korkutucu olarak gideceğiz. Bu da böyle bak. Aynen böyle de gözüküyor. Tamam güzel. Böyle de korkunç oluyormuş. Şimdi canlar önce bir görünmez olalım. Şimdi Yusuf Emir'i ilk başta uzaktan uzaktan gözetleyeceğiz canlar. Mesela şuradan gözetleyebiliriz bakın. Beni görecek bakalım. Ha şu an tabii sesi yapmadık ha. Şu an canlar beni görecek mi bakalım. Ben etrafta sakin sakin böyle duruyorum. Onun açılarındayım. Bakayım beni görecek mi? Oğlum size şöyle bakan bir şey oldu düşünsenize ne yaparsınız? <laughs> Oğlum yok oldum. Aşırı iyi. Evin içine girebiliyor muyum? Ha böyle giremiyorum tamam. Hüseyin evin içine girecek mi peki? Evin içine giriyor. Ama hala görünmezim değil mi? Tamam hala görünmezim. <laughs> Bakayım beni görecek mi şuradan? Acaba şu an görünmez miyim şu moddayken? Ben görünmezim bu arada, ben evin kapısındayım, görmüyor çünkü. Görüyor. Görüyor. Canlar görüyor. Abi bir dakika, buna basınca B, bir dakika, B'de bir şey yapabiliyorum. Bir dakika ne yapabiliyorum? Bir dakika şöyle bir yaklaşayım. Aa kavradım. Oğlum aşırı iyiymiş. Aa bir dakika. Canlar şu an Yusuf Emir'i kontrol ediyorum.
Şunu kır bakayım sen. Oğlum bildiğin Yusuf Emre kontrol ediyorum şu an. Oğlum aşırı iyi. Yusuf Emre kontrol yok bu arada, şu an ben kontrol ediyorum Yusuf Emre'yi. Bir şey değil mi? Çok iyi. Ama uçamıyorum. Ama uçamıyorum. Hasar da vuramıyor bana. Şu an ben Yusuf Emir oldum canlar. Tak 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 hasar. Lan öldü mü? Fazla hasar vurduk çocuğa ya. Aa yok burada. Aa vücudundan çıkmadığım sürece benim yanıma geliyor. Bıraktım. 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 <laughs> Nereye gitti o? Bir anda ışınlandı canlar bu arada. Oğlum. Hüseyin nereye gitti? Kill mi çekti o? Dur bakayım. Nerede oğlum o? Aha burada. Şimdi canlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bakın şimdi. <laughs> Korku verdim. Hop görünmez olalım. Ben suyun altından topuk tamam. Canlar bu ne iyiymiş ya. Bir şey değil mi bu? BEN10 modu çok iyi. Bayağıdır böyle bir troll yapmıyorduk. Bayağıdır. Ama şu an benim Hüseyin yanına gitmem gerektirecek bir durum yok. Etrafta belli olan bir şey yok. Yani gelir bir şeyler söyler, ben de öyle bir şey olmaz derim, geçiştiririm. O yüzden pek gerçekçi olmaz. Şimdi canlar eski halimize dönelim. Hemen. Şimdi şuradan. Neredeydi ya? Dur şurada. Heh, aynen. Şimdi canlar bir uzaylıya daha dönüşelim bakalım. Pyronit. Piscis Volan. İlk defa duydum. Hemen canlar reset attık. He bu mu ya? Ya canlar bunun eğlencesi çıkmaz. Eğlenceli bir uzaylı lazım. Tetramant. İnsana zor mu? Hocam ver. Hayat kime zor, bana zor, insana zor. Aa güzelmiş bu. Bakayım. Güzel patlatıyoruz. İleri deş atıyoruz. M ile büyüyoruz. Çok iyi. Çok iyi ama şu an neden bu kadar dar alandayım hiçbir fikrim yok. Aa oğlum buraya da Omnitrix gelmiş ha. Her yerde Omnitrix var. Şu Omnitrix'i kır. Şimdi Yusuf Emin'in oraya dalmam için bir sebep lazım. Şu an büyüdüm. Bak bu saldırgan bir yaratık değil canlar. Bu saldırgan değil. Bu normal etrafta geziyor. Bak bunun olayı tamamen bu. Sadece etrafta gezmesi olacak. Sadece etrafta gezeceğiz canlar bunu. Şu an aa etraftaki blokları mı tekmeliyorum ben? Şakasın. Bir dakika bakayım. Aa ooo etraftaki blokları tekmeliyorum. Süper. Şu an evin oralara takılıyorum. Yani şu an canlar bir şey yapmayacağım. Bu arada ne kadar uzağa koyabiliyorum? Oğlum bayağı uzağa koyuyorum bu arada. Bakayım. Şuraya oha. Canlar bayağı uzağa blok koyabiliyormuşum. Şimdi şöyle kazara eve çarptım. Kazara çarptım. Benlik bir durum değil. Saldırgan bir canlı değilim ben. Hüseyin artık saldırmayı da bırakmış. Hüseyin artık direkt normali düşünüyor. Bak bak. Bu sadece canla gösteri olarak gidiyorum. Gösterdim gidiyorum. Sadece Hüseyin'e şöyle bir ucundan gösterdim gidiyorum bakalım. Tamam aynen. Eski halimize dönelim hemen. Şimdi canlar güzel bir şey. Çok son bir şey güzel bir şey olması lazım. Galvanik metamorf şey miydi? Yeşil madde mi? Evet. Hemen canlar buna da levelleri verelim. Ama neye dönüşebiliyorum ki bunun acaba? Hani nelere binebilirim yani? Şu an onu düşünüyorum. Mesela şuna dönüşebiliyor muyum? Yok. Bu ne yeteneğine bağlanıyor? Teknolojik şeylerle. Bir dakika fırına dönüşebilir miyim?
Bakalım. Yok. Olmadı. Bu arada o canlar elim çekiç oldu. <laughs> Oo çok iyiymiş bu. Tamam güzel. Şimdi canlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ya şunu dönüşebileceğim bir şey düşünsek. Ya teknolojik diyor. Teknoloji olarak ne olabilir canlar? Teknoloji olarak aklınıza ne geliyor Minecraft'ta? Benim bir şey gelmiyor. Yani birine yapışmak istiyorum. Minecart olabilir. Bir şey daha deneyeceğim bakayım. Aa piston, dispenser. Bakayım. Olmadı. Olmadı. Abi bir iki şey daha deneyeyim, ondan sonra canlar olmadı gidiyoruz. Direkt bu şekilde başlayacağız mevzuya. Bu. Oğlum bir an ben sinyal verdim zannettim. Olmadı. Olmadı. Ya niye dönüşemiyorum ben bunlara ya? Ya ben ne yapmam lazım? Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi canlar. Hop slime olduk. Slime olduk. Hemen evin tepesinden şöyle gökyüzünden düşüyormuş gibi çatıya düştüm. Hadi bakayım. Hatta Yusuf Emre, Yusuf Emre bünyesine girebilir miyim? Şöyle M yapsam. Yok onu bünyesine de giremiyorum ya. Aha. Cana bak şöyle duracağım burada. Beni görene kadar. Beni görene kadar buradayım. Lan gördü lan. Kırmızı bir şey. Allah Allah. Ne bu acaba? Ne bu acaba? İtiyor ya. İtiyor valla. Bak aşağı ettiği zaman cana ne yapacağım? Dit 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 dit. <laughs> Yakarım. <laughs> Peki bu eve zarar veriyor mu? Eve zarar vermiyormuş ya. Yürü git. Ya bana oğlum rüşvet teklif ediyor ya. Bana rüşvet teklif ediyor. Böyle bir şey. Canlar olabilir mi ya? Gri maddeye tabii. Albedolu gri maddeye. Böyle bir şey teklif edebilir misiniz? Edemezsiniz. Şöyle gökyüzüne biraz sıkayım sanki yapay şeymiş gibi. Yusuf Emre geliyor. Hop ben topuk. Şöyle hemen canlar görünmez. Aa tamam o beni bıraktı zaten. Şu an bakayım beni görüyor mu acaba şu an? Geliyor ama. Aa, yanımdan aa gördü. Gördü. Elmas veriyor bana ya. Oğlum elmas veriyor ya. Hala geliyor bak. Oğlum elması kabul etmiyoruz. Bizde öyle bir onay mekanizması yok ki ya. Canlar ben topuk. Canlar o zaman son gelişimizi yapıyoruz. Ne yapmıştık hatırlıyorsunuz. Çok efsane bir şey. Çok efsane bir şey. Nucleo X. Hadi bakalım. Canlar bu var ya. Evin içinden geçer. Aa yok. Ondan önce ne bunu göstereyim size. Bunu videonun başına dedik ama göstermedik. <laughs> Oğlum bu Ben 10'deki hangi şey? Bu bildiğin Bakugan'daki Dragon. Yani o yalnız bu bayağı havalıymış. Bir dakika bu şekilde evine gitmem lazım. Oğlum evimin önünde şöyle bir şey olsa aklım çıkar bu arada. Bakıyor garip. Bak bu itliği neydi bu arada? Bunu tamam bu kadar değil tamam canlar. Hop bakayım görmüyor ben aynen. Hemen canlar şuradan son hareketimizi de yapalım. Yapıştır. Hadi bakayım gidiyoruz. Dur zırhımızı çıkaralım. Buna zırh ben tamam zırhım yok zaten üstüne. Şimdi canlar şu evin tepesine bir çıkalım. Aynen. Ya ben oyundan mı çıktı? Vallahi oyundan çıktı. Canlar bir dakika. Slash TP. Bakın oyunda yok. Oyundan çıktı.
Ben bu evi patlatırım ama. Ben yap diyeceğim dedim. Tamam. Oğlum oha ya, bu ne kadar uzağa gidiyor. Oğlum dur Cana, bu arada ben hemen şöyle normal fazıma geçeyim de Yusuf Emir oyuna girdiği zaman bu evi görsün. Ben şu an Cana Yusuf Emir artık gerçeği söyleyeceğim. Yusuf Emir bekliyorum şu an. Şu an sadece Yusuf Emir bekliyorum girmesini. Dur yazayım ben buna telefondan bir dakika. Canlar yazalım hemen. Sunucuya gelsene. Niye çıktın? Uğraşamam ben diyor. <laughs> Tamam. Ama gelsin. Gelsin onu gel dedim. Hallederiz dedim. Şu an onu bekliyorum canlar. Yani şu an Yusuf Emir'i bekliyoruz. Onun gelmesini bekliyoruz yani. Oğlum buralar ne oldu böyle ya?
Creeper ya. Anlarsın ya, Creeper patlattı geri zekalı seni.
Sen oradan nasıl ineceksin? Suya inebilir misin? Orada inebiliyorsan suya atla suya. Çok güzel ya adam. Adam bu işi biliyor ya.
Oğlum harbiden bir şey diyeceğim. Bir şey mi var? Bu ne ya? Sürekli yaratık maratık geliyor. Böyle bir şey yok normalde.
Şöyle bir şey yapsak.
Senin ben gelmişin avradını var ya harbiden.
<laughs> Sus lan.
Geri zekalı!
<laughs>
Lan her şeyi mahvettin ki mal!
Ya yaparsın.
Ben ne kadar uğraştım bu ev için.
Ya yürü git prefabrikten basıyorsun basıyorsun oynuyorsun ya.
Sığır seni. Lan ne alaka, onu yapması da zor.
<laughs> Ya yürü git 5 dakikalık iş ya.
Oğlum seni öldürürüm ha.
Yürü git.